Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün Bakış programının ana gündem konusu özel sağlık sigortaları. Özellikle de seçtik. Nedeni de son dönemde özellikle yılbaşından bu yana özel sağlık sigortalarına yönelik tüketicilerde çok ciddi bir şikayetler var. Ki programı da zaten sizlerden gelen istekler ve yorumlar üzerine kurguladık. Ee, özel sağlık sigortalarının fiyatları neden artıyor? Beraberinde tamamlayıcı sağlık sigortası da konuşacağız. Ee, sigortacılara da mikrofon tutmak gerekiyor. Evet, bir fiyat artışı var ki biraz sonra bunun e, oranını öğreneceğiz. Arkasından da nedenlerini öğreneceğiz. Ee, bir nedeni olması gerekiyor. Ee, ne yapmak lazım? Bu da konuşulacak konulardan bir tanesi. Evet, fiyat yüksek gelebilir kişilere, sigortalılara. E, var mı bunun bir formülü? Biraz bunları anlatmak istiyoruz. Dediğimiz gibi aslında sene başından bu yana sizlerden özel sağlık sigortası ile ilgili gelen yorumlar, dolayısıyla biz bu programı kurguladık. Anadolu Sigorta Genel Müdürü Sayın Mehmet Tuğtan bizlerle birlikte ve kendisi bu sorulara cevap verecek. Aslında sizlerden gelen sorulara cevap verecek diyelim. Evet, Bakış başlıyor. Gündemimiz özel sağlık sigortaları. Evet efendim, Anadolu Sigorta Genel Müdürü Sayın Mehmet Tuğtan, hoş geldiniz Sayın Tuğtan.
Hoş bulduk Noyan Bey.
Ee, herhalde bu şikayetler size de geliyordur şirketlere.
Geliyor tabii.
Yani hemen hemen her gün geliyordur.
Sektörün genelini ilgilendiren problemler tabii, tabii ki bize de geliyor.
Evet yani. Şimdi e, nasıl başlayalım? İsterseniz bir önce bir şeyden başlayalım. Ne kadar bir fiyat artışı? Çünkü şunu görüyoruz mesela bize gelen yorumlara baktığımızda ya da eleştirilere baktığımızda kimisi yüzde elli, yüzde altmış diyor. Kimisi yüzde yüzde yüz on diyor. Kimisi yüzde yirmi diyor. Yani ben buradan anlıyorum ki standart bir fiyat artışı yok. Sigortalıya göre ya da, ya da onun da herhalde geçmiş hasar şeyine göre. Ne kadar bir artış var ortalamada? En azından ortalamayı baz alalım.
Tamam, aslında ortalama artıştan önce şu belirlemeyi yapmakta fayda var. iki bin yirmi dört yılında sigortalı sayısı büyüdü mü, büyümedi mi? Bir kere buna bakmak lazım.
Hı hı.
Çünkü pandemiden itibaren aslında sağlık sigortalarına ilgi, özellikle bireysel sigorta, bireysel sağlık sigortaları tarafında büyüyor. Şimdi iki bin yirmi dörde baktığımız zaman yüzde yirmi birlik bir artışla sekiz nokta bir milyon kişiye ulaşan sigortalı sayısı var.
Total.
Total. Bunu ikiye ayırdığımız zaman büyümenin ağırlıklı olarak tamamlayıcı sağlık sigortalarından gö- geldiğini görüyoruz. Bu da beş nokta bir milyon kişiden altı nokta üç milyon sigortalıya ulaşan ve yüzde yirmi sekizlik artışa işaret eden bir büyümeden bahsediyoruz. Özel sağlık sigortalarında büyüme daha sınırlı kaldı iki bin yirmi dörtte.
Orada yüzde sekizlik artışla iki nokta sekiz milyon seviyelerinde bir sağlık sigortalı sayısına ulaştı. Şimdi bu belirlemeden hareketle tamamlayıcı sağlığında daha çok arttığını e, göz önünde bulundurarak artış oranları ne oldu diye bakarız. Peki. Tamamlayıcı sağlık sigortalarında iki bin yirmi dört uçtan uca baktığımızda yüzde yetmiş dokuzluk bir ortalama prim artışı var.
T S S'de.
Evet, özel sağlık sigortalarında ise yine yıllık uçtan uca yüzde altmış dörtlük bir artıştan bahsediyoruz.
Tamamlayıcı sağlık. Peki.
Peki, yine ortalama bir poliçe priminden bahsedersek, yani tabii ki daha düşüyor olabilir, daha fazlası olabilir ama tamamlayıcı sağlık sigortası için ortalama yıllık prim tutarı iki bin yirmi dört yılında sekiz bin dokuz yüz Türk lirası olarak gerçekleşti.
Peki. Evet. E, il farkı var mı?
Tabii ki il farkı var.
Bu ortalama, Türkiye ortalaması.
Bu ortalama tüm Türkiye'nin ortalaması.
Tamam.
Yaş farkı var, birçok değişkene göre daha düşük, daha yüksek çıkma olasılığı var.
Tamam.
Ama ortalaması sekiz bin dokuz yüz Türk lirası olarak gerçekleşti. Özel sağlık sigortasında ise bu yirmi dokuz bin T L seviyelerinde iki bin yirmi dört rakamının gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Ee,
sekiz bin dokuz yüz dokuz bin lira yıllık prim.
evet, yıllık prim. Tamamlayıcı sağlık sigortaları.
Bunun fiyatı, ama bunun fiyatı düşük.
Düşük.
Yani yıllık dokuz bin lira bir özel sağlık sigortasının fiyatı düşük.
Doğru. Doğru.
Peki şu soruyu sorayım. Ee, yüzde, yani yüzde yetmiş dokuz artışla sekiz bin, dokuz bin liraya çıktı diyelim.
dokuz bin T L'ye ulaştı diyebiliriz.
Ee, bu düşük. <laughs> Yani şey, hayır, fiyat düşük.
Şö- şöyle, şimdi
Şimdi bize mesela gelen şöyle, kimi tamam, T S S tamamlayıcılar sigortası on beş yirmi bin liradan aşağıya yapamazsınız kardeşim falan diyorlar.
tamamlayıcı,
Öyle değil ama.
bir de şu boyutuna bakalım önce aslında tamamlayıcı sağlık sigortalarıyla özel sağlık sigortaları arasında ne fark var? Şimdi tamamlayıcı sağlık sigortaları biliyorsunuz sadece S G K'lı olan bireylerin S G K'nın farkını karşılamadığı kısmı karşılayan bir sigorta türü ve sadece anlaşmalı, S G K ile anlaşmalı özel hastanelerde geçerli.
Evet.
Özel sağlık sigortası ise S G K'lı olup olmadığınıza bakılmaksızın daha kapsamlı bir e, teminat yapısını içeren, daha kapsamlı tedavi seçenekleri içeren bir yapı. Dolayısıyla ikisinin en temel farkı bu. Bir yandan da içerikleri tabii farklı. Tamamlayıcı sağlık sigortalarında kullanım adetlerine dayalı bir sistem varken öbür tarafta daha limitlerle yönetilen bir sistem var. Ama neresinden bakarsanız bakın bugünkü hastane maliyetlerini, herhangi bir tedavi giderini ama ayakta tedavi ama yatarak tedavi ki çok daha yüksek bedeller biliyorsunuz.
Evet.
sekiz bin dokuz yüz lira neresinden bakarsanız bakın aslında ödenecek, özellikle ileride ödenebilecek, daha orta yaşlar ve üzerinde oluşabilecek rahatsızlıklarda karşılanacak tazminat açısından sekiz bin dokuz yüz T L'nin çok yüksek bir tutar olduğunu söylemek pek de mümkün değil diye düşünüyorum.
sekiz bin yani tamamlayıcı sağlık sigortası şu da var. Hani dediniz ki hani S G K'nın anlaşmalı olduğu özel hastaneler, öbürsü de özel sağlık sigortası. Zaten S G K ile anlaşması olmayan A plus hastaneler herhalde iki elin parmaklarını Türkiye'de geçmez.
Yani tabii bazı hastaneler var ama şimdi burada tabii <clears throat> önemli olan ne? Burada devletin sağlık sistemine yönelik reform hedefi, reform çalışmaları bir yandan daha erişilebilir ve daha uygun maliyetli bir ürün olması açısından tabana yayılıyor gittikçe.
Evet.
Şu veri de çok önemli. Demin demiştim aslında pandemiyle birlikte çok ciddi bir artış görüyoruz. iki bin yirmi yıl sonunda Toplam sigortalı adedi tamamlayıcı sağlık sigortasında bir nokta altı milyon adet. Demin az önce söyledim, iki bin yirmi dört sonuna geldiğimizde bu, bu rakam beş nokta üç milyon adede ulaşıyor. Özel sağlık sigortasında ise dönün o yıllara iki milyon üç yüz bin adet, şu an ise hala, hala iki milyon sekiz yüz.
Aynı yerde sayıyor. Ya çünkü fiyatı daha evvel.
Doğru.
Ondan sonra e, yani şu da var. Mesela ben biliyorum Anadolu'ya gittiğinizde zaten e, A plus hastane yok. Hepsi S G K ile anlaşmalı hastane.
Çoğu, çoğu S G K ile anlaşmalı.
E, dolayısıyla yani niye <clears throat> özel sağlık sigortasına e, daha yüksek bir fiyat versin? <clears throat> Şimdi bu soruyu özellikle şimdi alıştırma safhasından sonra buraya sakladım. Şimdi yüzde yetmiş dokuz artış ve yüzde altmış dört artış.
Evet, iki bin yirmi dört rakam.
iki bin yirmi dört. iki bin yirmi dört enflasyonu TÜFE ortada kırk küsürlerde. E neredeyse iki katı ki tüketici de haklı. Niye bu kadar artış?
Şimdi burada da şu devreye giriyor. <clears throat> Ee, sağlık sigortalarında ama tamamlayıcı sağlık olsun ama özel sağlık olsun, fiyatlarda belirleyici bazı unsurlar var. Bir tanesi medikal enflasyon. Diğeri, ona, ona gireceğim, ona, ona gireceğim medikal enflasyona.
İşte şu nedir Allah aşkına? Vatandaş da diyor medikal enflasyonla bizi, bizi, bizi kandırıyorlar medikal enflasyonu diyor.
Ona, ona gireceğim ama birkaç tane daha nedeni var.
Tamam.
Örneğin e, ameliyatta kullanılan tıbbi malzemeler. Bunlar biraz döviz kuruna dayalı ama döviz kurunun üzerinde e, tutar artışları görebiliyoruz burada. Daha sonra tıbbi e, kuruluşlar arasındaki maliyet farklılıkları gibi etkileyen şey var. Ama en temelde medikal enflasyon belirleyici. Medikal enflasyonun belirleyicilerinden de en önemli konu Türk Tabipler Birliği'nin rehber hmm. ücret tarifesindeki artışlar. Yıllar itibariyle artışlar.
Bu mu medikal enflasyon dediğimiz?
Evet, en çok bu bağlıyor. Çünkü bu aslında bir gösterge niteliğinde bir e, rehber ücret tarifesi ve sigorta kuruluşları ilgili sağlık kuruluşlarıyla anlaşmaları yaparken en temelde bunu baz alıyorlar.
Bu doktora ödenen para değil mi?
Şimdi gelin, o var, tabii tabii tedavi ücreti,
O değil mi? Yani Tabipler Birliği'nin belirlediği.
tedavi ücreti var, e, laboratuvar ücretleri var, tanı, teşhis, bir sürü, evet, bir, bir, bu bir rehber, bir tarife.
Ha, bütün tanı ve teşhis, tedavi
Şimdi bakın, bakalım şöyle ne olmuş yıllar itibariyle. iki bin yirmi yılında yüzde on dört. Türk Tabipler Birliği rehber ücret tarifesindeki artış oranı yüzde on dört.
artış.
iki bin yirmi bir yılında yüzde on yedi. iki bin yirmi iki yılına geldiğimizde bu oran yüzde seksen yedi oldu.
Evet.
iki bin yirmi üç yılında yüzde seksen beş, iki bin yirmi dört yılında da yüzde yetmiş beş. Dolayısıyla aslında enflasyonun çok daha ötesinde bir medikal enflasyonun bazını teşkil eden hmm. e, bir rehber ücret tarifesi artışı var. yüzde yetmiş beş iki bin yirmi dört yılı. Şimdi baktığımız zaman e, sigorta şirketleriyle sağlık kuruluşları arasında yapılan anlaşmalarda bazen bu artış oranlarının da üzerinde talepler gelebiliyor. Ee, tabii ki o karşılıklı anlaşmalara bağlı bir şey ama o yüzde yetmiş beşlerin de iki bin yirmi dört rakamı için daha üzerinde artış maalesef şekillenebiliyor. Şimdi bu yıla baktık, iki bin yirmi beş yılı, ilk altı yıl, ilk altı ay için Türk Tabipler Birliği rehber ücret tarifesindeki artış oranı yüzde yirmi.
Doğru.
Ama şu an yine sigorta şirketleriyle anlaşmalı sağlık kuruluşları arasında devam eden görüşmelerde bu yüzde yirminin üzerinde taleplerle karşılaşabiliyoruz. Bu ne demek? Bu ne demek? Şimdi iki bin yirmi beş yılına geldiğimizde ne bekliyoruz? Belki bu da önemli bir nokta olabilir ama
Hayır, bir şey soracağım. Şimdi yani siz oturup kendi kendinize bu sene sağlık sigortasının fiyatını böyle yapalım demiyorsunuz.
demiyoruz.
Yani Türk Tabipler Birliği, hastanelerin sarf malzemeleri falan hepsini alt alta topluyorsunuz. Artış oranı budur deyip bunu koyuyorsunuz.
Evet, evet. Tam da böyle, böyle yönetiyoruz. E, biliyorsunuz bunlar aslında e, <coughs> toplanan prim ve ödenen tazminatın oluşturduğu bir hasar prim dengesi var. Dolayısıyla o hasar prim oranlarının ne kadar yukarı gideceğini, gelecekteki maliyetlerin ne kadar artış olacağını belirttiğiniz göstergelerden tahminlemeye çalışıyoruz.
Kar ediyor musunuz burada?
Etmiyoruz.
Yani ya,
Teknik sigor- sağlık sigortacılığında teknik kardan çok da bahsedilemez.
teknik kar dediğin sigortacılık faaliyetinden elde edilen kar.
Ama evet evet ödenen, toplanan prim ödenen tazminat açısından ama maliyet tazminat daha yüksek, evet.
Tazminat mı yüksek ödediğiniz? Yani var mı oranı? Biz yüz liralık poliçeden şu kadar, yani yüz lira prim alıyoruz.
Yüzde yüzün, yüzde yüzün üzerinde bir bileşik oran var.
Onun üzerinde e, biz hastanelere hastanelere para ödüyoruz.
Giderlerimiz oluşuyor.
O zaman hastanelerle anlaşmaları doğru yapamıyorsunuz.
Yani bu genel olarak zaten sektörün e, iki tarafı, sektörün çok büyük sorunu, iki tarafın e, sorunu ama bir noktadan sonra düşen enflasyon paralelinde işte o medikal enflasyonun da e, Türk Tabipler Birliği göstergeleriyle uyumlu bir şekilde ilerlenmesi ve ilerlemesi beklenir.
Sorunu. <laughs>
Bu sene ona daha çok yakınsayacak gibi görünüyor ama yine de yıl sonu enflasyonun üzerinde bir rakamla e, biteceğini düşünüyorum ben açıkçası.
Yani şunu söylüyorsunuz, e, biz bu maliyetleri yansıtmak zorundayız. Valla bu fiyatlar bu şekilde olacak. Bunun bir çözümü yok. Peki iki bin yirmi beş ne olacak?
iki bin yirmi beşte de şöyle olacak. Bir kere sigortalı sayısı ne olacak? Yine artacağını düşünüyoruz. T S S tarafında e, belirgin bir şekilde.
Tamamlayıcı sağlık.
Yani e, az önce söylediğim e, beş nokta üç milyon sigortalı adedinin altı milyon seviyesini hatta aşma olasılığı olduğunu düşünüyoruz. E, Ö S S'de ise çok büyük bir hareket beklemiyoruz. iki nokta sekiz milyon üç milyon olur.
Olur.
E, tamamlayıcı sağlık sigortasında yüzde elli bandında bir prim artışı, ortalama prim artışı. Özel sağlık sigortalarında ise, özel sağlık sigorta poliçe primlerinde ise yüzde kırka yakın bir artış olacağını öngörüyoruz iki bin yirmi beş yılında uçtan uca baktığımız zaman.
iki bin yirmi beş sonuna kadar.
Evet, iki bin yirmi beş sonuna kadar. Yani iki bin yirmi beş yıl sonuna geldiğimizde az önceki oranlardan bahsedersek T S S'nin yaklaşık on üç on dört bin bandında ortalamada, Ö S S'nin ise kırk bin bandında e, yine hep ortalama değerler tabii bunlar şekilleneceğini düşünüyoruz.
Şimdi bir tezat var. Şu tespiti söyleyeyim. Ee, Tamamlayıcı sağlık sigortası ve özel sağlık sigortası da fiyatlar, medikal enflasyon yüzde yetmiş dokuz artışlar var ama sigortalı sayısı da artıyor. Size de tezat gelmiyor mu? Çünkü ben bu kadar yüksek bir fiyat artışıyla karşılaşırsam e, çıkarım sistemden. Ve hala yani devam da ediyor. Bu yani özel sağlık sigortası ile ilgili şikayetler bu sene ya da geçtiğimiz sene değil yani yedi sekiz sene, on senedir olan bir, yani en kısa on seneye bakalım, on senedir olan bir şey.
Yıllardır.
Ama artıyor. Neye bağlıyorsunuz?
Şimdi hala matematik işler vaziyette çünkü. Şöyle düşünün, en basit bir ameliyatın e, ücreti işte yüz elli iki yüz bin liralar bandında olduğunu varsayalım. E, bir yandan tamamlayıcı sağlık sigortasının o kapsayıcılığı, e, S G K hadlerinin üzerinde kalan kısmının ödeniyor olması ve bu anlamda daha uygun ve erişilebilir olması e, bir, bir anlamda e, ülkedeki hala önemli bir önemli sayıda bir vatandaşımızın geleceğe yatırım olarak düşünmesini sağlıyor.
Hı hı.
Bu önemli. Gerçekten de belki sağlık sigortanı, belki değil. Hepimiz bunun için uğraşıyoruz. Bunu söyle, bunu söylemeye devam edeceğiz. Sağlık sigortası aslında sigorta bir maliyet kalemi değildir. Geleceğe yapılan bir yatırımdır. Ve bu, bu söylem, bu söylemi devam ettirerek, bu farkındalığı, bu bilinci artırarak bir yandan penetrasyonu da arttırmamız gerekiyor. Hala hali hazırda.
Sigortalılık oranını
Evet, sigortalılık oranı hali hazırda devam eden bir ivme var. Ancak tabana ne kadar yayılırsa doğal olarak işin hani e, poliçe başına primlerinin de daha ucuzlaması beklenir. E, ben bu anlamda farklı teşvik sistemlerinin de getirilip sektörün daha fazla büyütülebileceğini, büyütebileceğini düşünüyorum.
açalım.
Çünkü neden?
Orayı açalım.
Şimdi şöyle bir durum var biliyorsunuz. E, sağlık alanında önemli bir yük var kamu üzerinde.
Evet.
Ve bunun bir şekilde aslında daha tabana yayılır bir şekilde özellikle özel sigortalar tarafında devri mümkün hale gelmiş. Tamamlayıcı sağlık sigortası bunun bir adımı olarak gerçekleştirmiş durumda. Şimdi ne yapılabilir? Buna ekstradan aslında sizlerle de çok konuştuğumuz ve üzerinde durduğumuz konulardan bir tanesi. Nasıl tamamlayıcı emeklilik sistemi benzeri yapıda kamunun da bir fonksiyon üstlendiği ve yaygınlaştırmaya yönelik çabaları var. Aslında bu T S S tarafında da, tamamlayıcı sağlık sigortasında da benzer bir yapıyla kısmen devlet katkılı ama bunun yanında e, üniversite hastanelerinin, e, ihtiyaç halinde şehir hastanelerinin de açıldığı, sisteme dahil edildiği, e, sağlık alanında kamu hizmetinin o hep aslında zaten daha kaliteli hizmet tarafındaki yapının özel sağlık sigortalarıyla, sigorta şirketleriyle veya sigortanın paydaşlarıyla bir bütün olarak yaygınlaştırması mümkün.
Hı hı. Şehir hastanesi. Yani devlet katkı mı yapsın diyorsunuz vatandaşın ödeyeceği özel sağlık sigortası primine?
Bu, bu, bu evet aslında
BES'teki yüzde otuz katkı gibi mi falan.
gibi, evet BES'teki katkı gibi. Bu dediğim gibi aslında yapının hem daha sürdürülebilir olmasını, hem daha çok insana ulaşılabilmesini, hem de hastane çeşitliliğiyle daha hızlı ve daha kaliteli hizmet sağlanmasını sonucunu yaratır.
Bunu kamuyla paylaşıyor musunuz? Yani sigortacılar olarak, sektör olarak.
E, pay, yani gündem gündemlerimizden bir tanesinde bu var zaten. Sağ olun, sizler de yazıyorsunuz.
Estağfurullah.
Hep birlikte bu taraftaki farklı çözümler, sadece bu değil, önümüze gelebilecek tüm çözümleri değerlendirerek e, ileriye dönük olarak buradaki e, yaygınlığı, kamu üzerindeki yükü azaltıp aslında ülke menfaatlerine dönük e, hamleleri yaratabilir, hayata geçirebilir.
Peki son iki dakikam bir şey sormak istiyorum. Yani bu fiyatlar bana yüksek geliyor. Diyelim ki izleyici. Bu, bu, bu fiyatlar bana yüksek. İşte kimisi seksen bin lira, yüz bin lira. Bunu düşürme, düşürebilir miyim? Yani sistemden de çıkmak istemiyorum. Var mı böyle bir iki püf noktası önereceğiniz?
Var. Şöyle, <clears throat> aslında poliçe özel sağlık sigortasında çok çeşitli teminatları içerebilir. Dolayısıyla aslında herkesin, bu arada herkesin ihtiyacı ve bütçesi aynı değildir. Hı hı. Ee, bizler Anadolu Sigorta'da da, sektörde de kişiselleştirilmiş ürün diye bir e, şeyi aslında e, ön, ön plana çıkarıyoruz. Nedir bu? Bazı teminatları almadan ama temel sağlık güvencesinin içerdiği hı hı. daha düşük e, primli poliçeler yaratılması mümkün.
Örnek.
Bunu da aracılarıyla, acenteleriyle.
Örnek. Mesela sadece yatarak tedavi.
Örneğin sadece yatarak tedaviyi seçebilirsiniz veya belli teminatları, yani ayakta tedavi içerisinde de belli bölümleri dikkate almadan, örneğin tamamen yani sporcusunuzdur, spor yapıyorsunuzdur, mutlak surette ihtiyacınız olan ortopedidir.
Hmm, anladım.
Bunun hiçbir şekilde atlanmaması gerekir. O poliçenizde yer alması gerekir. Ama başka bir konuda belki bugün ihtiyaç duymayabilirsiniz. O yüzden o poliçedeki bütün şeylere bakarak e, aracılarla, dediğim gibi acenteleriyle ama işte e, banka tarafında biriyle çalışıyorsa o aracılarla birlikte bunun üzerinde e, kendisine kişiselleştirilmiş ve daha uygun primlerle poliçe üretmesi mümkün.
Mehmet Bey, özel sağlık sigortasında bir takım A plus hastanelerin devre dışı bırakılmasının da sigorta primini çok ciddi aşağıya çekeceği. Bu böyle midir? Yoksa bu bir hani şehir efsanesi mi? Bu, bu fonksiyonu var mı gerçekten?
Şöyle bir fonksiyonu mutlak surette etkisi vardır ama çok öyle hani bütün dünyamı değiştirecek, aa ne kadar da bana bir büyük bir maliyet tasarruf sağladı diye bir şey yok.
Yani.
Ama kişi kendi poliçesi çerçevesindeki planında gittiği hastane, hastanelerle hasar dengesini düzenleyebilir.
Hı.
Yani e, kendisi poliçelerinde A plus alabilir, ihtiyaç halinde kullanmak için, ama daha görece basit şeylerde e, B network diye tabir ettiğimiz diğer hastaneleri tercih edebilir. Bu aslında kendi içerisinde de e, hasar prim dengesini yönetmesine neden olabilir. Ama bunu çıkartalım, işte hayatında şu kadar çok şey değişecek, öyle bir durum çok da söz konusu.
Yok. Peki bir dakika, son şu soruyu sorayım. Bizim e, özel sağlık sigortasına ihtiyacımız var mı?
Bizim derken?
Yani ülke olarak devletin sunduğu bir sağlık hizmeti var zaten.
Hepimizin var.
Öyle mi?
Hepimizin var. Evet. Evet. Hepimizin var. Ee, Hep şey söylüyorum, daha hızlı, daha kaliteli e, sağ, sağlık hizmeti almak ne tek başına özel hastanelerde ne tek başına kamu e, kurumlarında mümkün değil. Bunun bir kombinasyonuyla e, ihtiyaç halinde hızla e, bu hizmeti karşılayabileceğiniz yapılara kavuşmak aslında kamu ve özel sektörün, kamunun sigorta tarafıyla özel taraftaki sigortanın birlikte hareket etmesiyle mümkün.
Mehmet Tuğtan, çok teşekkür ediyoruz. Açıklıkla da soruları cevaplandırdınız. Teşekkürler katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Efendim yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.